Şu an bugün yaptık.
Tabii hocam yolundan her şey. Yolundan her şey. Kolay gelsin. Pandemi gölgesinde geçirdiğimiz üçüncü bayram. Ee, ve inşallah bu son olur. Ee, yalnız bu proje bizim için çok farklıydı ve çok anlamlıydı. Ee, bunun heyecanı geçen seneden beri bizde hala. Çocuklar gülerse dünya gülecek projesi e, özel e, Şeyma Kılınç Anaokulu Müdüre Hanımı bize gelmesi ve projesini bizle paylaşması e, çok etkilenmiştik. E, biz de elimizden geldiği kadar bu anlamlı projede yer aldığımız için kendisine teşekkür ediyorum. E, mutlu çocuklar mutlu yarınlardır. E, söz konusu çocuk olunca biz de elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalıştık. Çocuklarımızı mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize. İnşallah bu pandemi gölgesinde e, son bayramımız olur.
Pandemi dönemi özellikle çocuklar için oldukça zorlu geçiyor. Okullarımız bir açılıyor, bir kapanıyor. Bu sürecimizi tabii ki çok zorlaştırdı. Biz geçen sene Çocuk Gülerse Dünya Güler adlı bir proje başlatmıştık. Bu projeyle her çocuğumuzun evine tek tek bayramda ziyaret etmiştik. Onlara özel pastalar hazırlamıştık. Bu sene yine okulların kapalı oluşu ve pandeminin devam etmesinden dolayı aynı projeyi tekrarlayalım istedik. Ve her çocuğumuz için tek tek üzerlerinde kendi resimlerinin bulunduğu fotoğraflarla e, pastalarımıza bastırdık ve onların evlerine tek tek götürmeyi planladık. E, zorlu bir süreç tabii ki. Özellikle öğretmenlerimiz için, çocuklarımız için ve velilerimiz için. E, kısa bir kapanmada bile hemen e, aileler tedirgin oluyorlar. Ne yapacak, ne, ne yapacağız şimdi biz çocuklarla diye. E, haklılar çünkü okul en çocukların mutlu olduğu yer. E, ve gerçekten bir e, aile bağı oluşturduğumuz için e, çocuklarımızla güzel vakit geçiriyoruz. Ve bayramda da e, bu süreçte onları yine yalnız bırakmayalım dedik. Mutlu olsunlar istedik. E, tabii tek isteğimiz bayramlarda çocuklar hep gülsünler. E, savaşlar olmasın, hiçbir çocuk ağlamasın. E, biraz buruk bir bayram bu konuyla ilgili de.
Ee, İnşallah güzel bir dünya bizi bekliyordur. Çok teşekkür
Ee, Şeyma hocama ve e, öğretmen arkadaşlara hediyeleri için çok teşekkür ederiz. Pastayla gelmişler. Ee, aslında eşim orada çalışıyor. Ee, biz bu çalışmayı e, diğer çocuklar için hazırlandığını zannederken Efe için de bizim oğlumuz için de e, aynı sürpriz gerçekleşti. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
ederim. Ecem! Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerinden öperim de.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Mutlu oldun mu bizi görünce?
Evet.
Bir bak bakalım annenle neymiş?
İyi ki sizinle beraberiz. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok buruk bir bayram oluyor ama iyi ki bu bay buruk bayramı bize böyle yaşattırmıyorsunuz yani. Bu iyi ki varsınız.
Çiçeklerin ellerinden öperim, çiçeklerin ellerinden ben
Gözlerinden.
Gözlerinde.
öperim.
Çok mutlu olduk seni gördüğümüze. Sana özel bir şey var içinde. Evet. Açalım mı? Bakmak ister misin? Bakmak ister misin? Gel bakalım. Bak. Mutlu oldun mu? Kim var burada?
Ne kadar güzel çıkmış senin resmin Doğa.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederim de bakalım anne. Sesli.
Okulumu çok seviyorum.
Abi ıspanaklı.
Çok güzel. O kişiyi yapabilirsin Zeynep'i.
Şey, e,